Hacca gidecek kıymetli hacı adayları, Suudi Arabistan Krallığı Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılması zorunlu tutulan vize işleminin ilk aşamasını her vatandaşımız mobil uygulama üzerinden başvurusunu bireysel olarak gerçekleştirmelidir. Bu işlemi yapmayan vatandaşımızın vizesi kesinlikle alınamayacaktır. Pasaportu hazır olan hacı adaylarımız beklemeksizin hızlı bir şekilde bu işlemi gerçekleştirmelidir. Bu uygulamada sizlerden pasaport bilgilerinizi, parmak izlerinizi, yüz tanımlamanızı, geçerli bir e-posta adresi ve gerekirse sağlık raporu gibi istenen belgeleri uygulama üzerinden girmeniz istenmektedir. İşlem esnasında en iyi sonucu elde etmeniz için başlayacağımız kaydın yaklaşık on dakika içerisinde tamamlanması gerektiğini unutmayın. Tarayacağınız pasaport ve belgeyi düz ve sabit tutun. İyi aydınlatılmış bir yerde çekin. Pasaportta parlama veya gölge olmadığından emin olun. Parmaklarınızı taratırken arkada kalacak zeminin kapalı renkte olmasına özen gösterin. İmkanlar dahilinde yüksek çözünürlüğe sahip cep telefonu kullanın. Taradığınız pasaport, yüz ve parmaklarınız uygulama üzerinden sisteme yüklenirken on dakikalık süreyi aşmamanız için internet bağlantınızı mümkünse Wi-Fi üzerinden, mümkün değilse hattınızın iyi çektiği bir yerde bulunmanız işlemleri hızlı ve zamanında yapmanıza olanak sağlayacaktır. E-posta doğrulamasını yaparken uygulamanın kurulduğu telefonla e-postayı aynı telefon üzerinden açtığınızdan emin olun. Şimdi hep birlikte uygulamayı telefonumuza yükleyerek vize başvuru işlemini gerçekleştirelim. Uygulamayı işletim sisteminize uygun platformlardan Apple Store veya Play Store'dan indirmek için giriyoruz. Uygulama arama kısmına Saudi Visa Bio yazıyor ve uygulamayı indir butonuna basıyoruz. Aç diyerek veya indirilen uygulamayı telefonumuzdan açıyoruz. Hatırlatmalarımızı başta yaptığımız için bu aşamaları hızlıca devam ediyoruz. Kendi kendine kaydı başlat butonuna basıyoruz. Devam diyoruz. Hüküm ve koşulları kabul ederek kutucuğu işaretleyip kendi kendine kaydı başlat butonuna basıyoruz. Buraya gireceğiniz e-posta kullandığınız telefonda açılmalıdır. Pratik olması açısından ayarlar, hesaplar sekmesinden hangi posta adresini kullanıyorsanız o posta adresiyle devam etmeniz işleminizi hızlandıracaktır. E-posta adresimizi girerek e-posta gönder diyoruz. Postaya git diyerek açılan sekmelerden birini tercih ediyoruz. E-posta kutusuna gelen postayı açıyor, İngilizce Please click here to verify doğrulamak için buraya tıklayın yazısına basıyoruz. Tarayıcımız Saudi Visa Bio uygulaması ile açılsın mı sorusuna aç diyerek vize uygulamasıyla devam ediyoruz.
Vize türünü hac olarak seçiyoruz. Vize veren büyükelçilik seçiminde Diyanet İşleri Başkanlığı organizasyonu ile gidenler Türkiye Ankara, herhangi bir acenta organizasyonu ile gidenler Türkiye İstanbul seçimini yapıyoruz. Daha önce Suudi Arabistan'ı ziyaret etmek için vize aldınız mı sorusunun cevabı hayır ise seçimi yaparak devam butonu ile sonraki adıma geçiyoruz. Daha önce Suudi Arabistan'ı ziyaret etmek için vize aldınız mı sorusunun cevabı evet ise seçimi yaparak ziyaretinizde kullandığınız pasaport aynı pasaportsa ilgili alanı işaretleyiniz. Farklıysa eski pasaport numaranızı giriniz. Devam butonuyla sonraki adıma geçiniz. Eğer pasaportunuza ulaşamıyor ve pasaport numaranızı hatırlamıyorsanız, önceki vizem için kullanılan pasaportumu bulamıyorum seçeneğini işaretleyerek devam butonuyla sonraki adıma geçiniz. Pasaportu tara butonuyla işleme başlıyoruz. Çekilen fotoğrafın bulanık ve titreme olmadan net çekildiğinden emin olarak kutucuğu işaretliyor ve devam diyoruz. Tarama sonucu bilgilerin doğruluğunu kontrol ediyoruz ve doğruysa devam diyerek sonraki aşamaya geçiyoruz. Yüz çekimini başlat butonuyla ilerliyoruz. Açık renkli ve düz bir arka plana karşı gözlüklerinizi çıkarın, saçlarınız yüzünüze gelmeyecek şekilde yüzünüzün tamamen görünür olduğundan emin, gözleriniz açık gülümsemeden uygulama tarafından size verilen talimatlara uyarak resminizi çekin. Zanaatkar olmanızdan dolayı parmak izleriniz okunmuyorsa ya da parmağınızda oluşan fiziki bozulma, kesilme, hastalık ve benzeri durum varsa, parmaklarınızı taratma aşamasında başarılı olamadıysanız, parmaklarınızın taranmasına engel bir durum varsa, sağlık kuruluşlarından aldığınız belgeyi sisteme yüklemek için biyometrinizi kaydetmenize izin vermeyen bir istisnanız varsa buraya tıklayın yazısına tıklayarak bölüm dokuzdaki talimatları uygulayınız. Parmak izi taramasını başlat butonuyla başlıyoruz. Uygulamanın yönlendirmesini dikkate alarak telefonunuzun kamerasını baş parmağınızın ucunun üzerinde tutunuz. Elinizin avuç içi yukarı bakacak şekilde dört parmağın ucu üzerinde kamerayı sabit tutunuz. Diğer elde aynı olacak şekilde tarayınız. İşlem sonrası taranmayan parmakları uygulamanın yönlendirmesini dikkate alarak tekrar tarayınız. İşlem sonrası bilgilerin doğruluğu kontrol edildikten sonra kutucuğu işaretleyerek gönder butonuyla işlemi tamamlıyoruz. Uygulama üzerinde yapılan işlemlerin Suudi Arabistan Krallığı Dışişleri Bakanlığı'na başarılı bir şekilde gönderildiği ekranı görüyoruz. Başvurunuza dair e-posta adresinize olumlu ya da olumsuz otomatik oluşturulan bir mesaj alacaksınız. Kontrol etmeyi unutmayınız. Vize başvurunuz hayırlı olsun. Parmak izi istisnası.
Biyometrinizi kaydetmenize izin vermeyen bir istisnanız varsa buraya tıklayın yazısına basarak ilerliyoruz. Parmak izi istisna türünü seçiniz. Elin kesilmiş olması, fazla parmağa sahip olması, birkaç parmağın eksik olması, şeker hastası olması, sedef hastalığının olması, egzama hastalığının olması, zanaatkar olarak çalışması, elin kırık olması, parmağın kırılması. İstisna türünü seçtikten sonra tıbbi rapor yükleme ikonuna tıklıyoruz. Burada sadece Arapça veya İngilizce rapor kabul edilmektedir. Belgeyi kenarlarında az bir boşluk olacak şekilde okunaklı ve net çekiyoruz. Fotoğraf istenilen gibi ise fotoğrafı kullan seçiyoruz. Devam butonuna basarak problemli yaralı olan elimizin fotoğrafını çekiyoruz. Fotoğraf istenilen gibi ise fotoğrafı kullan seçiyoruz. İşlem sonrası bilgilerin doğruluğu kontrol edildikten sonra kutucuğu işaretleyerek gönder butonuyla işlemi tamamlıyoruz.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.